Merhaba Akrep Burcu, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şubat ayı sonuna kadar olan melek ve enerji kehanet kartlarımızdan, aynı zamanda işaret kartlarımızdan destek alarak bir enerji okuması yapacağız. Bakalım sizi Şubat ayı sonuna kadar hangi enerjiler bekliyormuş. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olup takip edip yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Alma verme dengesi açısından bunu düşünürseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, Akrep Burcu için önce bir işaret kartı seçelim. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Arkadaşlar, takılıp kaldığınız herhangi bir konu varsa ona dikkat etmek istiyor, dikkat çekmek istiyor bu kart. Evet, sizi üzen bir takım durumlar olmuş olabilir. Bununla ilgili ilahi akışa güven, akışta kal, kendini rahat bırak, serbest bırak diyor. Çünkü burada sizi bekleyen, sizin için çok güzel bir plan var diyor ilahi tarafta. Ve düşüncelerinizi serbest bıraktığınızda bu size akmaya başlayacak. Evet, biraz zaman alabilir diyor ama zaman düzeltecek görünüyor arkadaşlar. Çok güzel geldi. Devam edelim. Bakalım melek kartlarımız Şubat ayı sonuna kadar neler diyecek? Burada çok güçlendiğiniz bir döneme giriyormuşsunuz gibi görünüyor arkadaşlar ya da çok güçlü bir durumda, konumda olabilirsiniz. Evet, bir bağlantıda olduğunuz, bir şefkatli bağlantı durumu, bir aşk durumu olduğunuz, manevi olarak bağlı olduğunuz bir insan olabilir. Fakat bu kişi sizi çok seviyor görünüyor ama sizin onunla ilgili bir kararsızlık durumunuz var arkadaşlar. İçinizi tırmalayan bir şey var burada. Dolayısıyla acaba gerçekten beni seviyor mu? Yoksa beni param için mi seviyor? Yoksa beni hayatında başka bir şekilde mi konumlandırıyor? Bana sevgisi gerçek mi? Ben bu konuda bir türlü emin olamıyorum. Bu konuda kararsızım. Acaba gerçekten onu sevgisini kabul etmeli miyim? Acaba bana karşı gerçekten şeffaf mı? Yoksa değil mi? Bunun kararsızlığını yaşadığınız bir dönemde olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuya dikkat çekiyor.
Evet, burada yeni bir şafak görünüyor arkadaşlar size. En kötüsü arkanızda kalmış, heyecan verici yeni deneyimler ufukta diyor. Siz bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Bazı kişiler evet o kişiden ayrılmayı seçebilir ya da tekrar hayatına almamayı seçebilir. Çünkü burada evet en kötüsü arkanızda kaldı. Sizi çok güzel bir zaman bekliyor. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta dedi. Bu maddi manevi her şey olabilir. İlla aşk olarak söylemiyorum. Ama aşk ilişkinizde de güçlü bir şekilde kararsızlığın üzerine geldi. Ve kalp tutan erkekle şefkatli bağlantıların arasına çıkmasıyla evet bazılarınız geride bırakacak. Bazılarınız da belki de tekrardan inanıp güvenip söyleyecek. Karşısındakini ikna edecek. Karşısındaki ikna edebilirse eğer siz tekrar kabul edip ilişkiye tekrardan başlayacak olabilirsiniz. Kalp tutan erkeğe bakalım. Çekim yasasının etkisindesiniz. İlahi mutluluğu deneyimleyin. Işıltınızı ve sıcak kozmik enerjinize bağlayın. Burada evet siz gerçekten dilediğiniz, çekmek istediğiniz, belki de ruh eşiniz çekmek istediğiniz bir dönemde, bir süreçte olabilirsiniz. Bir takım şeyleri manifestliyor olabilirsiniz. Bu manifestinize göre de evet size ilahi bir mutluluk gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Işıltınızı ve enerjinizi birbirine bağlayıp sıcak kozmik enerjiye dönüştürün mesajı geldi burada. Çok güzel geldi. Şefkatli bağlantıları bir kart çekelim. İç dökmek, stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanı. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin dedi. Bakın arkadaşlar burada serbest bırak kartıyla da zaten bunu anlatıyor. Yani stres, öfke ve kaygıdan çalıştırdıkça, içinizde negatifliği çalıştırdıkça maalesef ki ruhunuz kararıyor ve karardıkça da gerçeği göremiyorsunuz. İyice kapatıyorsunuz kendinizi. Ama bunu yapmayın. Çünkü en kötüsü arkanızda kalacak ve heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Bunların hepsinin geride kalmasına izin verin. Ruhunuzla yeniden bağlantıya geçin ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin. Artık özgürleşin diyor kartlar arkadaşlar. Yani Akrep Burcu derin burçtur. Kolay kolay onu kimse anlayamaz. Anlamaya çalışan da anlayamaz. Sadece anlamaya çalışabilir. Akrep Burcu ne kadar göstermek, ne kadar kendini açmak isterse o kadar açar. Ama o bir insanı görmesi yeterli. Akrep burçları öyledir arkadaşlar. Bir insanı görmesi yeterli. İlla konuşması bile gerekmiyor. Sadece görmesi yeterli. Sima olarak görse bile ön yargı demiyorum. Ön yargı <laughs> çoğu insan ön yargı diyecek. Hayır, ön yargı değil. Akrep burcunun hisleri çok kuvvetlidir. Ve gerçekten bu kişi dediği insan o kişi çıkar arkadaşlar. Öyle bir burçtur. Bağlantıya gelelim. Birisine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksiniz. Ona güvenin. Onun arkadaşlığı birçok nimet getirecek dedi. Şimdi burada İkilemde kaldığınız durumda birisi gerçekten sizin gönlünüzü alıp sizi inandıracak olabilir. Size evet dedirtecek olabilir. Ama dediğim gibi burada ikilemde kaldığınız bir durum var. İkilemde kaldığınız bir durum ikinci bir kişi değil ya da iki kişi arasında kalmıyorsunuz. O kişiye gerçekten güvenmek istiyorsunuz. O kişiye gerçekten güvendiğiniz zaman belki o bağlantı gerçekleşecek diyor. Şimdi bu enerjinin üzerine bir kart çekelim. Gelişmek. Sınırlarınızın ortadan kaldırın, büyük ilerleme kaydediyorsunuz ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz. Arkadaşlar belki seyahate çıkmak isteyebilirsiniz. Belki kafamı dinlendirip, ruhumu dinlendirip şu an karar vermek istemiyorum, benim için biraz daha zamana ihtiyaç var dediğiniz bir dönem olabilir. Bu kararsızlığı kendiniz netleştireceksiniz. Dışarıdan uyaranlar, konuşanlar, insanlar olabilir. Onlara kulaklarınızı takıp kendi iç sesinizi, Akrep Burcu'nun derin sezgili iç sesi zaten çok kuvvetlidir. Maalesef ki perde indirir gözlerine. Şöyle indirir perdeyi de, aslında biliyordur başından beri, hissediyordur ama konduramaz. Konduramadığı için de ben bunu biliyordum, ben bunu başından beri biliyordum der kendi kendine. Bunu dememesi niyetiyle, bunu dememesi temennisiyle ben bu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Lütfen bunu demeyin. İç sesinize kulak verin. Ama iç sesinizde de ön yargıdan uzak bir şekilde kulak verin lütfen. Dolayısıyla yanlış anlaşılmaya maruz bırakmadan, kendinizi üzmeden, ince eleyip sık dokuyarak, insanları suçlamadan kendi kendinize derin bir şekilde karar verdikten sonra zaten ipuçlarını takip edeceksiniz. İnsanlar bir şekilde sinyal verir ve Akrep Burcu o sinyalleri çok güzel yakalar. Yani çok güzel bir burçtur Akrep Burcu. O sinyalleri yakaladıktan sonra siz zaten bu kişi doğru kişi mi, bununla devam etmeli miyim, etmemeli miyim kararını vereceksiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, şifa olsun.